Bir parçaya ambargo uygulandı. Sonra ne oldu? Yerli parçayı kısa sürede geliştirdik. Füzemize entegre ettik. Şimdi füzemizin test atışının kısa bir videosunu izlemeye davet ediyorum.
A B D yaptırım uyguluyoruz dedi ve Erdoğan A B D'ye füzeli bir mesaj verdi.
Bir süredir gündemde olan Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları açıklandı. Çok net ifade ediyorum. CAATSA konusunda hiçbir ülkeye Türkiye'den başka bu yaptırım, yani bu CAATSA uygulanmamıştır. Şimdi ne olacak? Biz kendi işimize bakacağız. Bu karar ülkemizin